Ne biçim düşüyorlar ama.
Kanka ya.
Başardınız.
Böyle uçtu.
I just wanna be part of your symphony.
Bir de video nasıl tutulur böyle mi? Evet hadi. Hadi arkadaşlar.
Koşma koş.
Çekem nasıl görünüyor Helin şu an bu kadar uzuyor. Alıyor mu?
Gayet iyi, güzel oluyor. Şöyle. Ha.
Hadi.
Çantam nerede?
Orada hadi İlayda koy gel hadi ya. Bu kadar zor olamaz ya.
Oh my god, oh my god, oh my god.
İlayda sus artık.
Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz.
<laughs>
Korkmayın.
İlayda tutuna tutuna gel. Oh my god. Ay ben de düşeceğim size gülmekten. Ay.
Çok iyi.
İlayda kalk.
Daha kötüsü, tut beni.
İlayda. İlayda. Hadi dümdüz git İlayda, bir şey yok. Kanka sizi çekmekten nasıl ben süreceğim? Asla bozuntuya vermiyor. İlayda yürümezseniz insanlar gidemez. Hadi.
Only got no reason not to celebrate.
Gel.
Sikeyim, gelebiliyor muyum?
Gel ben seni götüreyim biraz.
Kanka gelemem amına koyayım. Bak ben böyleyim ya.
Pastik. Çok içeceğiz kanka.
Kanka peki bir şey söyleyeceğim.
Tamam ben çıkayım peşinize geleceğim şimdi.
Bu zevk değil, bu bence işkence. Ne sürüyorsun?
Sürebiliyorum. Vay.
İlayda. Gerizekalı. Pelin biraz elini ver bak ben götürmeye çalışayım seni biraz gel.
Kanka yapamıyorum.
Tam buradan çıkalım.
Oradan hiç yapamam.
Kayacağım. Kayıyorum bu arada. Ortadayım yani.
Kayıyorsun amına koyayım seni.
Bir düştü burada az önce.
Gördüm çektim. Ha, bayağı gidiyorsun kanka.
Abi çok yoruldum ya.
Fikirleriniz nedir?
I am no fun ya. Sikim böyle iş.
<laughs> I am not fine. Hadi gel.
Kanka vallahi yoruldum.
Kanka ayaklarını çapraz çapraz yap. Ayaklarını çapraz çapraz yap. Kalk. Doğru da gidiyor ampute. Anında.
Bir de bana diyor ki ayağını şöyle yap böyle yap.
Hadi pardon gel. İlayda. Gelecekteki aşkıyla İlayda. İnşallah elbet bir gün. Duygularınızı alabilir miyiz?
Hiç mutlu değilim.
<laughs> Bugün tek mutluluk kaynağım yiyeceğimiz hamburger.
Aynen öyle.
Artık gel. Götüreyim mi biraz lütfen?
Kanka sürüklemek istiyorsan.
Deneyelim. Deneyelim tamam evet. Gel.
Hayır.
Kanka nasıl eğleneceksin o zaman? Gel. Gel bırak şurayı.
Eğlenmiyorum zaten.
<laughs> Bırak şurayı ben alacağım seni gel.
Yok gelemem oğlum.
Kanka yalvarırım. Gel. Ayaklarını çapraz yap.
Gelemem.
Çapraz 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 çapraz. Çapraz çapraz. Evet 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 evet.
Böyle.
Evet, bravo.
<laughs> Evet. Gel.
Gel. Gel bana. Helal olsun be.
Ne biçim düşüyorlar amına.
Oh, kanka ya.
Başardınız.
Böyle üçlü.
Kanka çok iyi. Yo yo, çok güzel çıktı bence.
Kanka oğlum acıyor amına koyayım ya.
Ay, ay çok komik. Neren acıdı?
Kanka acıyor, gülmeyi bırak.
Özür dilerim. Lan gözlerim yaş doldu. Helin. Nasılsın? Moraller nasıl? <laughs> Of. Bak bunun için dedim ben.
Deri. Nasıl kayıyorum?
Güzel. Helin de yavrum kıyamam ya. Çok üzüldüm bu arada. Kötü düştü gerçekten.
Kanka bayağı şlak diye düştü bu arada.
Evet. Göt üstüne düştü bir de. Sıkıntı o. Dayadın mı?
Only.
Geldim geldim. Sana geldim sana. Are you okay?
Okey.
Okay. Of yoruldum ha.
Ha?
Yoruldum.
10 dakika var daha herhalde.
Ha.
Ve geçmiyor yani.
Kıyamam sana.
Hiç zevk almıyorum. Keşke benim eğlendiğim bir aktivite yapsaydık.
<laughs> Ama ben hiç bu kadar olamayacağını düşünmemiştim.
Ben sana dedim, benim denge diye bir şey yok yani. Sıfır.
Kurban olurum ya. Kıyamam. Allah! İlayda nazarın değiyor. Bir sus ya.
Only.
Gel bana gel. Gel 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 gel. Uuu, çok güzel gel.
Lan elin nerede? Orada.
Helin geliyor.
Ne çok da geldi. Helin kıyamam. Helin gidiyor musun? İçeri mi? Tamam. Hiç memnun kalmadı bu aktivite. Kanka bak ayaklarımı izle bak. Evet bak böyle. At kendini.
Kendini yere at demedim. İleri at. Kalk. Ah, çok acıdı. Düşeceğim. Ben de düşeceğim.
Ben çok düştüm ya.
Düşeceğim.
Kanka yani bir 10 defa falan düştüm.
Düştün. Tamam sen düşme, ben gidiyorum. Düşme.
Az kalsın düşecekti. Şimdi şu ikisine bakın. Geri zekalılar. Abi biz çıksana şuradan, kızları çekeyim oğlum. Durmuş izliyorlar ya.
Oo, çok kritik.
Ne biçim düştüm gördün mü?
Kanka benim üstüme bir yapıştı.
Amca kızı öyle bir çektin ki kız pat diye üstüne düştü amına koyayım.
Kanka üstüme bir düştü.
Mallar.
Bir de diyor ki benim üstüme bir yapıştı. Harika bir eğlenceden çıktık. Benim elim şiş, elinin kolu kırık.
Ben sağlam.
İlayda, ikimizi de İlayda sakatladı.
Yiyecek mi?
Ben yemeyeceğim, siz yiyeceksiniz yiyin.
Yiyelim kanka.
Çok komikti. Helin, İlayda ikimizin ağzına sıçtı. Sağ olsun İlayda'nın ben üstüne düştüm. İlayda elimin üstüne düştü. Helin göt üstü düştü ve kolu kırıldı kızın. <laughs> İlayda.
Yok.
Gerçekten şu an yok ya, çıkmış gibi hissediyorum.
Kolunu tutuşamadım.
Aşağı bırakınca acıyor kanka.
Soldan.
Şimdi buradan gitmemizin tek yönü Kadıköy yürüyemeyiz.
Soldan düz. Yürüyeceğiz. Yürüyelim mi?
20-25 dakika sürer. Manyak mısın sen?
İyi tamam. Yine şeye gidelim.
Taga bineceğiz.
Taga mı binelim? Tamam olur.
Oldu canım. Manyak.
Binelim binelim, çağırın.
Tamam, tak çağırayım.
Tamam.
Evet.
Buluştuğumuz en normal hava şartı.
Gerçekten. Oğlum bu havada.
Aa merhaba.
Allah kahretmesin.
Bu hava çok güzel.
Hii.